Merhaba. Bugün Netflix'in yeni bilim kurgu fantastik belgeseli Uzaylıların Dünyası'nı izledim. Bu yeni bir tür olabilir sanırım. Belgesel türüne fantastik bilim kurgu ekleyerek gerçek bilgilerle bilim kurguyu karıştırıp izleyicinin önüne inanılmaz bir yemek sunan Netflix bu işi daha önce belgesellerle yapmıştı. Belgesel ve fantastik bilim kurgu severlerin bu yeni işi şüphesiz çok beğeneceğini düşünüyorum. Ayrıca bu tür için yeni bir kitle oluşabilir. Uzaylıların Dünyası aslında söyleyince çok ürkütücü gelse de aslında biz uzayda bir gezegende yaşayan canlılarız ve sanırım biz de uzaylı sayılıyoruz. Dünya milyonlarca türe ev sahipliği yapar ama ötesinde neler yaşıyor olabilir? Evrende sayısız miktarda gezegen var. Eğer sadece küçük bir kısmında yaşam varsa o zaman evren canlı olmalı. Bütün canlıların ihtiyaçları aynı. Beslenme, üreme ve evrilme. Dünyadaki bu yaşamın kurallarını evrenin geri kalanına uygularsak uzaylıların dünyasında nelerin yaşadığını tahmin edebiliriz. Tüm bu yaşam formları bir gezegene ihtiyaç duyar. Peki sizce evrende kaç gezegen var? 1980 yılında Amerikalı gökbilimci Carl Sagan evrendeki tüm yıldızların sayısı dünyadaki bütün kumsallardaki kum tanecikleri sayısından fazla açıklamasını Amerika'nın en çok izlenen TV şovlarının birisinde yapmıştı. Kozmos'da. Peki sizce ne kadar doğru? Bu açıklama üzerine BBC kaynaklı bir bilgi vermek istiyorum. Gary Greenberg bir mikroskopla kumu inceledi ve her taneciğin 1 milimetrenin onda biri olduğu sonucuna vardı. Bu bir tırnak kalınlığı kadar. Bu bizi 1 metreküpte 10 milyar kum taneciği olduğu sonucuna götürüyor. Kısacası 375 milyar metre kum olduğunu ve her metreküpte 10 milyar kum taneciği olduğunu biliyoruz. 375 milyarı 10 milyarla çarpıyoruz ve böylece dünyanın kumsallardaki toplam kum tanecikleri sayısına ulaşıyoruz. 21 sıfırlı 3.75 rakamına ulaşıyoruz. Yani 4 sekstilyon kum tanesi. Tüm bu veriler de Carl Sagan'ın haklı olduğu anlamına geliyor. Sagan doğru bildi. Gökyüzünde 10 sekstilyon yıldız, dünyadaki kumsallarda ise 4 sekstilyondan az kum tanesi var. Yani yıldızlar kum tanesinden daha fazla. Konuya az değinmem gerekirse birinci bölümde Atlas öte gezegeninden bahsediliyor. Dünya ve Atlas arasında paralel bir çizgi kuruluyor. Bu çizgi üzerinde bir gezegende var olmuş canlılar, yer ölçümü ve atmosfer metaforu oluşturuluyor. Ben ilk bölümün ne zaman bittiğini anlayamadım. İzleyiciyi sıkmıyor, hatta çok akıcı bir serüvene giriyorsunuz. Bilgilendirme yapmam gerekirse Atlas gerçekte var olan bir gezegen. Fakat güneş sistemimiz dışındaki diğer gezegenlere öte gezegen denir. Gökbilimciler günümüzde 4000 öte gezegen bulmuştur. Farklı canlı türlerini gördüğünüz Atlas öte gezegenini izlerken hayran kalacaksınız. Belgesel izlerken gözlerinizi ara ara kapatıp dinlediğinizde sanki o dünyanın içerisine giriş yapıyorsunuz. Hatta o canlılarla yan yanaymışsınız gibi bir hisse kapılıyorsunuz. Farklı bir dünyada yaşama nasıl uyum sağlanır? Kavurucu bir çölle donmuş gölge diyarı arasında yaratıkların sıkışıp kaldığı bir uçlar dünyasında yaşama nasıl uyum sağlanır? Uzaylılar dünyasına puanım izlemelisin. Eğer içeriği beğendiyseniz videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim.